Atatürk'e yönelik olmasın.
Tamam yani.
Değerli arkadaşlar, burada toplanmamızın, muhtarlar arkadaşlar olarak toplanmamızın amacı Mut Muhtarlar Derneği'ne Ankara'dan bir arkadaşımızın kayyum diyelim artık, günümüz şeylerinde moda da oldu, görevlendirilmesi sonucu diğer arkadaşların tepkisi olarak bir araya geldik. Burada sanırım arkadaşlar hep beraber aynı fikirde olan arkadaşlar bir yeni oluşum içerisindeyiz. Muhtarlar Federasyonu Mut Şubesi değil de Mut Muhtarlar Derneği olarak yeni bir oluşum içerisindeyiz. Bugün onun kurulumu doğrultusunda evraklarımızı hazırladık. Biraz sonra ilgili yerlere takdim edeceğiz. İnşallah daha güzel şeyler olacak. İlerleyen günlerde farkı tüm arkadaşlar görecekler zaten. Bir özel bir beklentimiz yok. Bir şey değil. Biz birimizin işi, hepimizin, Mut'un işi, hepimizin işi. Değilse şahsi işlerimizi hepimiz her zaman görebiliriz. Her zaman yapabiliriz. Ama asıl birlik, örneğin Mut'ta şimdi zeytin fiyatları adam yok satıyor.